Biliyorum henüz sadece kırk sayfa ama
Ama ne?
hiç.
Söyle. Nedir?
Bu çok saçma. Ben kimim ki senin gibi birini eleştirebileyim?
Sorun değil, söyle.
Aslında çok zekice yazılmış. Gerçi senin yazdığın her şey öyledir ama.
Ama bir sorun var. Hı?
Küfürler Paul. Sonunda söyledim.
Kullandığım lisan mı seni rahatsız etti?
Asil bir yönü yok.
Ama onlar varoş çocukları. Ben de kenar mahallede büyüdüm. Orada herkes böyle konuşur.
Hayır, konuşmaz. Ne yani ben kasabadaki dükkana gittiğimde ne söylüyorum zannediyorsun? Kaldır kıçını Voli. Boktan domuzum için yem versene pis herif, öyle mi? Ya ya ya, ya, ya bankaya gittiğimde Bay Bollinger'a şu çeki bozsana bok herif mi diyorum yani ha? Ah, gördün mü bak bana ne yaptırdın işte. Ah Paul, çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ah, ben bazen aşırı yoruluyorum. Beni affedebilecek misin?
Boş ver, önemi yok.
Seni seviyorum Paul. A- a- aklını, yaratıcılığını demek istediğim buydu.
Gidiyorum.
Neden buraya gelip her zamanki gibi veda etmiyorsun? Hadi arkadaş olalım.
Ah bebeğim, hayır. Merak etme. Merak etme.
Seni kızdırdığım için çok üzgünüm.
Önemli değil, önemli değil gerçekten. Dur. Tamam. Dur, tamam. Bu önemli değil. Tamam, merak etme. Tamam. Emin ellerdesin. Aman tanrım. Aman tanrım. Dur, dur. Sen, sen ne yaptın Alex? Buraya gel. Gel buraya. Tamam, geçecek. Merak etme, geçecek. Uzat, uzat ellerini.
Tamam canım. Tamam merak etme. Gel bakayım gel gel. Gel şöyle. Ha, tamam. E, merak etme. Tamam canım. Tamam canım bir dakika. Bir dakika bekle beni burada. Ben hemen geleceğim tamam mı? Bekle beni. E, tamam geçti artık geçti. Bekle geliyorum.